E, bir, sakatlıkların bir arada çok olması ve bu sakatlıklardan dönüşlerin parça parça olsa da fiziksel iyileşmelerin yanına formsal iyileşme gelmedi. Mesela bir e, şey e, söyleyiver. Atiba, Atiba bu sene Atiba değil. Bildiğimiz Atiba değil. Bir sakatlandı, işte milli maça gitti, milli takımına gitti vesaire. Döndü, hala Atiba Atiba değil. Bunun gibi Batshuayi bile e, şey, Ghezzal'ın performansı düşük. E, hala belki son maçta biraz ben Ghezzal'ı daha e, ayağa kalkmış gibi gördüm. Sakatlıkların formsuzluk olarak devam etmesi, sakatlıkların formsuzluk olarak yansımaya devam etmesi Beşiktaş'ta performansı düşürdü. İşte burada Sergen Yalçın'ın eksikleri, hataları e, da devreye girdi. Nedir o? Fizik gücü de düşmüş, sakatlıklardan tedirgin çıkmış, formunu bulamamış oyuncularla geçen yılki öne hızlı çıkan, önde basıp topu çabuk geri kazanan oyunu oynatmaya çalıştı. Ama oynayamadı takım. Öne çıktığı zaman dönemedi, açıkları verdi. Trabzon maçının üç tane pozisyonu var Beşiktaş'ın verdiği. Trab- Üçü de böyle. Beşiktaş öndeyken Trabzon hızlı çıktı ki e, Abdullah Avcı'nın şeyi de planı da oydu. Beşiktaş nasıl olsa benim üstüme gelecek. Ben yedi puan öndeyim. Ondan sonra yenilirse on puana çıkacak. Onu e, dörde indirmenin çabasını gösterecek Beşiktaş ki bu düşünce de doğrudur. Beşiktaş da Sergen Yalçın da bunu düşündü. Ama öne gitti, dönemedi. Dönemediğini, takımının dönemediğini, hızlı dönemediğini, alan bıraktığını rakibe unuttu Sergen Yalçın. Maç e, maçın e, otuzuncu dakikaları civarıydı sanıyorum. Nwakaeme ile Ersin karşı karşıya kaldı. Ersin ayakla çıkardı. Bir. Ondan sonra devre biterken kırk beş artı dörtte aynı pozisyon oldu.
Var o pozisyonlar ekranda zaten.
Evet. O, o orada da bu defa e, golü buldu Trabzonspor.
Evet var yani onlar.
Yani onlar e, öylece Beşiktaş'ın bulduğu pozisyonda e, durumu bir bir yaptı. Ve Beşiktaş bir biri bulduktan sonra Sergen Yalçın'ın, bugün arabamı park ediyordum, bana yardım eden Vale, ondan sonra indik, meğer Beşiktaşlıymış. Abi bu Sergen Hoca nasıl böyle yaptı dedi. Bir bir bitirse bile maçı dedi, aramızda yedi puan fark kalacaktı dedi. Ama gene de e, hücum oynattı, arkada açık alan bıraktı Trabzonspor'a dedi. Vale'nin gördüğü olayı e, Sergen Yalçın'ın görmemiş olması mümkün değil ama bu artık yani e, çılgınlıktı Sergen Yalçın'ın. Hani hücuma gidersin, maçı kazanmaya çalışırsın ama onun bedeli gol yemek olmamalı. Ona karşı önlemini alarak çıkarsın. Yani yallah tazik diye bir laf vardı ya, öyle e, tedbirsiz bir şekilde bütün takımla öne çıkarsan kontrayı yersin, maç biterken maçı da kaybedersin. Yani Sergen Yalçın'ın bu tür hataları da oldu. Yani Beşiktaş takımı e, toparlanır mı? Toparlanır ama sakatlıklardan kurtulması ve oyuncularından Sergen Hoca'nın performans almaya başlaması gerekir ki Sergen Yalçın o almayı biliyor. Fakat oyun karakterini de duruma göre değiştirmesi. Nasıl biz şeyde e, diyoruz ya, Vitor Pereira'da ondan sonra ben hep aynı şeyi söylüyorum ama bu sefer değiştirdi. Her balık aynı oltayla avlanmaz. Bu sefer e, üç beş iki oltasını kullandı. <laughs> üç dört üçten ondan sonra şeye geçti. Biraz sonra Fenerbahçe'de onu konuşuruz.
Bir ara dörtlü savunmaya geçti.
Ser, Yer, Sergen, Sergen Yalçın da duruma göre eğer savunma oyuncuları öne çabuk hı hı. çıkıyor da geri dönemiyorsa veya öne sen takımca hızlı çabuk çıkıp çıkamıyorsan, çünkü Beşiktaş öne hızlı çıkmadığı zaman mesela ee, Ghezzal gibi bir koç devre dışı kalıyor. Niye? Rakip kapatıyor adamı. Kalabalık savunma ama çabuk çıktığın zaman Ghezzal'a da alan e, yaratmış oluyorsun. Bunun gibi Sergen Yalçın eğer değiştirirse kendini daha bir şey hale sokabilir. Beşiktaş takımını yarışın içine sokabilir.
Bir de bir de tra-
Bir şey de, bir boyuta daha geçmek istiyorum. Ben e, maç sonunda Beşiktaş taraftarı e, Abdullah Avcı'ya biraz kötü şeyler söylemiş. Bunu ben tam tam al, şey demedik, alamadık ama tabii kötü söz hiç kimseye söylenmemesi gerekir. E,
Uğurcan'a yönelik de tepkiler vardı.
Uğurcan'a ve bu yanlış. Ama şeyin mesela e, Abdullah Avcı'nın bir cümlesini aldım Trabzonspor e, sitesinden. E, diyor ki Avcı hocamız, Sergen Yalçın Türk futbolunun önemli figürlerinden. Maç sonrası bu iki bir kazandıkları İstanbul'da maçtan sonraki konuşmadan. Sergen Yalçın Türk futbolunun önemli figürlerinden. Teknik adam olarak da bu camiada önemli işler yapıyor. Beş ay evvelinin iki kupalı şampiyonu, umarım uzun yıllar kendi camiasına önemli hizmetlerde bulunur. Bu biraz bir sancının ifadesi gibi geldi bana. Hani Abdullah Avcı Beşiktaş'ta teknik direktör değil miydi? Abdullah Avcı'nın takımı oynattığı futbolu beğenmedi Beşiktaş yönetimi. Onu gönderdi. Yerine Sergen Yalçın'ı getirdi. Ve Sergen Yalçın'ın Yalçın Abdullah Avcı'dan sonra büyük iş yaptı. Yani Abdullah Avcı sakin bir oyun oynatıyordu. Ee, Sergen Yalçın daha öne çıkan bir hücum oyunu oynattı. Daha çok e, sempati topladı. Bu biraz da işte sizin benim yerime getirdiğiniz hocayı işte ben böyle sizin sahanızda yenerim gibi bir mesaj çıkardım ben bundan. Yani bu böyle söylenebilir. Ama küfür edilmez kimse kimseye. Yani küfürleri yanlış buluyorum. Bu tür iğneli e, açıklamalar da bence e, daha sağlıklı, daha saygıya değer açıklamalar.
Bu arada Avcı geçen sezonda Beşiktaş'ı yendi.
Yendi tabii canım. Yine vardı başında.
Hayır. Bu konuşmanın üzerinde geçen sene böyle bir konuşmaya...
Sergen Hocam vardı yine başta. Sergen Hocam.
Yine aynı.
Evet evet.
Tabii Sergen Hocam.
Sen, hayır. Şimdi bu konuşmayı yapmadım maçta.
Yo, hani biz istatistik olarak e, söylüyoruz.
Evet.
Şimdi mesela ben şurada Trabzon'la ilgili şöyle bakacağım. Şa- bakıyorsun bak Alanya, Konya, Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş eşiklerini geçti. on beş puan, puan var burada, dokuz puan aldı burada. üç beraberlik, ilk galibiyet. Yani bundan sonraki ligin akışı içerisinde önüne engel koyacak çok takım yok.
İlk yarının lideri Trabzonspor
Ya bu
Şimdi şey var.
olacak gibi gözüküyor.
olacak görünen, görünen o bu.
Trab-
Yani daha Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe maçı var.
Evet.
Yani genel anlamda Galatasaray, Başakşehir var. Mesela Galatasaray Konya'yı yendi, Alanya'ya mağlup oldu. Mesela şunu söylemeye çalışıyorum. Zor maçları atlattılar bu süreç içerisinde. Yeni bir takım olması.
Trabzonspor'un Alanya maçı duruyor.
Alanya maçıyla berabere kaldılar Trabzon'da.
Hayır, Alanya maçı üç hafta sonra. Ko- Konya,
Ala, Alanya yok.
Ayla,
aa, pardon pardon pardon
Alanya maçı bir bir bitti.
Alanya bir bir bitti ya.
pardon pardon bir bir ben buraya yanlış bir baktım. Ee, şey zaten üç Galatasaray, Kolon, Konya,
Antalya var.
Trabzon'un kalan maçlarına bakın işte.
Var ekranda, ekranda var.
Alanya'yla evet.
Bak kimler var? Alanya, Kayseri, Fenerbahçe, Göztepe, Çaykur, Rize. Altı var mı daha?
Bunların içinde bunların içinde bir Karagüm, Karagümrük'te Hatay var.
Kalan maçları. Yani bir tek zor olan maçı var. Bence Başakşehir maçı var.
Ha, Hatayspor var.
Başakşehir'le oynayacak. Hatay'la, Hatay'la deplasmanda mı?
İyi oynuyor Hatay.
İçeride oynuyor.
İçeride oynuyor.
Başakşehir var. İçeride oynuyor bu maçları. Yani Adana Demirspor içeride oynuyor. Bir zor maçı var dışarıda Karagümrük. Çünkü Karagümrük sistemi olan bir takım. Dolayısıyla bu saatten sonra Trabzonspor'un puan farkını arttırma konusunda elinde çok önemli kozu var fikstür olarak. Bunu net
Beşiktaş için
Evet, zaten şu anda hı hı.
görebiliyoruz.
şu anda Trabzonspor altı puan kaybetti. Beşiktaş'la Fenerbahçe on altı puan kaybetti. Galatasaray'da on beş puan kaybetti. Yani kayıplardan gidersek müthiş bir fark var arada.
Tabii canım ama bu Trabzon'un da bir avantajı düşünüyorum. Önünde engel koyabilecek takım yok. Ama tek dezavantajı şu. Bakasetas'ı e, sakatlığa kurban verdiler. Artı Gervinho sezonu kapattı. Bir de en önemlisi sağ bek biliyorsun. E, ne zaman döneceği belli değil, onun da sakatlığı var. E, yani belki milli takım aralığında toparlanabilir.
durumu iyi. Belki milli aradan sonra Bruno Peres.
Bu yüzden ama Hamsik gibi bir oyuncuya sahip olmanın avantajını işte büyük maçta gördüler İstanbul'da. Müthiş iki top attı. Birini Nwakaeme, biri Abdülkadir Ömür'e. Öbürü de e, Atılan son dakikadaki golde yani Cornelius orada Nwakaeme'nin topa vurmaması, her zaman vurur biliyorsun.
Cornelius'un golünde. Ki vurur değil mi?
Vurur biliyorsun. Topu çıkartması. Yani vurur diye geç kaldı mesela şey Josef.
Tabii.
Aslında bir, bir saniye önce koşmuş olsa belki o Cornelius o kadar rahat vuruş yapamazdı diye düşünüyorum. Ama çok önemli bir galibiyet aldılar. Deplasman galibiyeti. Evlerinde Fenerbahçe yendiler. Galatasaray maçında da iki sıfırdan iki ikiye geldiler. Bu da Trabzonspor takımının e, yani bir avantajı diye düşünüyorum. Hoca avantajı bu yani.
Şimdi bir de bir avantajı daha olabilir. Trabzonspor milli takımlara kaç oyuncu gönderiyor şu arada? Onları ben mesela Beşiktaş'ınkileri çıkardım. Beşiktaş, Atiba, Larin, Vida, N'Sakala, Pjanic, Ersin, Kenan, Rıdvan ve Serdar da Ümit milli takıma Beşiktaş dokuz tane oyuncusunu gönderiyor. Hani hep diyoruz ya milli arada e, yaralar sarılacak. Çoğu zaman bazı takımlarda böyle çok milli oyuncusu olan takımlarda yaralar sarılmıyor, yaralar açılıyor. Yeni yaralar açılıyor. Yani orada da yani Trabzonspor'a mesela ne bileyim şimdi e, milli takıma giden bir oyuncusu e, sorunlu geri e, dönebilir. Ama
Uğurcan Abdülkadir, Berat.